Bir eski kaşarlardan ben kaldım yani. Ondan sonra efendim ee, tabii eski kaşar sıkıntılıdır yani. Cevizsiz yenmez ha. Cevizsiz <laughs> yenmez. Onu diyeyim sana. Biraz yanında ceviz de lazım. Kiminin midesine iyi gelmez yani bu eski kaşarlar. Onun için rahatsız olan olabilir. Denemesin yani. Benden uğraşmayı denemesin yani. Ben eski kaşarım diyorum sana bak. Mideyi bozarız yani. Midesi sağlam olan gelsin bu meydana. Neyse ondan sonra efendim herkes yemez. Hakikaten hasta eder yani. Cevizsiz, hadiste var. Cevizsiz peynir yemeyin. Hiçbir peyniri cevizsiz yemeyin. E, hastalık yapar. Ceviz de tek yenmez, hastalık yapar. Peynir de tek yenmez, hastalık yapar. Eski peynir kırk senelik derdi açar. Ama cevizle yersen şifa olur. Ha, tamam mı? Bu ceviz işi acayip ilerleyecek memlekette. Ceviz şey falan. Peynir zaten herkes peynirci de. Ceviz de mühim yani. Evet. Bu İbni, İbni Abidin Hazretleri, meşhur Hanefi fakihi ve bütün ulemadan nakil senetli isnatlı hadistir. El cübnü daun, peynir derttir. Vel cevzü daun, ceviz derttir. Tek yenirse feydeştemata sâra sârata şifan. Bir arada yersen şifa olur. O eski tulum peynirleri cevizli yaparlardı bazen. Hala da var. Sen de zannediyorsun ki o işte Osmanlı'dan kalma. Sen de zannediyorsun ki lezzeti artsın diye. Halbuki o zehri gitsin diye. Anladın mı?